Ortega. Bir kafa gol! Tuncay!
Fenerbahçe'nin golü. sekizinci dakika. on yedi numara. Şanlı! Şanlı! Şanlı!
Ariel Ortega. Johnson. Serhat bıraktı. Ümit orta uzak noktaya. Ortega'ya doğru. Ortega!
Fenerbahçe'nin ikinci golü. otuz yedinci dakika. yirmi üç numara. Ariel!
Steviç'ten orta. Bir vuruş ve gol! Serhat attı, üç oldu.
Fenerbahçe'nin golü. dokuz numara. Akın! Akın! Akın!
Serhat offside bayrağı kalkmadı. Serhat karşı karşıya. Serhat dört sıfır. Serhat dört sıfır.
Fenerbahçe'nin golü. yetmiş ikinci dakika. dokuz numara. Akın! Akın! Akın!
Ümit, Serhat tek top. Ceyhun karşı karşıya. Ceyhun, Ceyhun, Ceyhun beş oldu. Fenerbahçe beş, Galatasaray sıfır değerli izleyiciler.
Fenerbahçe'nin golü. yetmiş sekizinci dakika.
Stevic. Ümit kaçtı. Ümit sağ çaprazda. Ümit, Ümit'in vuruşu kaleye gidiyor. Hakeme bakıyorum, verdi golü. Verdi golü, altı oldu.
Fenerbahçe'nin altıncı golü. seksen altıncı dakika. beş numara. Özan! Özan! Özan!